Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz yemek videosuna geldik bugün karşınıza. Bugün basalla yapacağız arkadaşlar. Daha önce de görmüşsünüz videolarımızda. Bugün yine akşam menümüz basalla. Kaşık ver kızım, salçasını koy ki yoğur. Beyaz beyaz nasıl oluyor ya salçası değil mi?
Değişik oluyor aynen.
Evet. Sapsarı. Koy kızım salçamızı hadi. Çınar sen su ver bakalım anne. Hadi. Dolu bir kaşık. Koy bir tane koy. Az daha koy. Tamam. Kapat salçayı, buzdolabına koyabilirsin. Çınar sana bir tas Tasla verebilirsin.
Tasla mı vereyim?
Fark etmez. Tasla da verebilirsin. Bir taraftan da son istersen sumağı göster. Tencerede nasıl yapıldığını basalarını göster. Ne koyacağız içine onları göster.
Bu sumak eşkemiz. Düdüklüde et pişiyor.
Kemikli et arkadaşlar.
Tamam.
Az bile. Buna biraz da tuz ver. Kemikli et arkadaşlar pişecek. Bunda kemikli et olacak. Sonra da soğan, yağ, soğan kavurup salça koyacağım. Orasını da biraz da gösteririz. Ona sumak eşkisini sıkacağım. O iyice kaynadıktan sonra bunları yuvarlayıp içine kıracağım. Tam eski zaman usulü. At tuzunu kız. Tabii her yerde, yörede farklı yapılıyor. Bizde böyle çok attım.
Atayım mı azıcık? Hı?
Hı?
Atayım mı azıcık daha?
Azıcık daha atabilirsin. Son gün bu bulgur çabuk olacak belli. Çiğ köfte verirse. İyi. Öldürüyor, öldürüyor beni kollarımı. Ben bunu sıcak suyla ıslayıp yoğurdum. Aslında kollarınıza güç varsa ıslamadan yoğurdum daha bir lezzetli olur. Benim gücüm yetmiyor artık yoğurmaya. Sonra kapata sonra devam etmek istersen. Evet arkadaşlar, şimdi iyice yoğurdum ben. Un atacağım böyle. Şimdi bir de unla. İçine bir tane de yumurta kırdım arkadaşlar. Severseniz bir tane yumurta da almaz. Son gün unu iyi mi?
İyi, bir yoğur bakalım kıvamına göre.
Bence iyi gibi ya kıvamı.
Su vereyim mi?
Ha biraz su ver. İyi. Çok olmuş dedik de çok olmamış ha son gün. Çok gibi durdu da.
Bu yemek zaten ne yapsam az olmuyor.
Hı hı. Ama bereketsiz karabalığız ya zaten.
Bereketli bir yemek, evet.
Bir de bu iyi yenir. Avucumda olsun. Seviyorlar ya bunu. Basalla her türlü yenir. Heh. Bundan sonra devam ederiz. Onu da kattık artık yuvarlayınca devam edelim.
Başlayınca haber ver ki.
Başladım ki.
Hı, tamam.
Arkadaşlar şimdi yuvarlama işine geçtik. Neyin için tek çekti bu? İstersen büyüklüğünü kendiniz de ayarlayın. Daha küçük de yapabilirsiniz. Ben valla çok akşam dar olduğu için yetiştiremiyorum. Biraz iri yapıyorum. Tabii ekranda biraz daha büyük olur. Böyle. Böyle bir sonra çabuk hızlı sen yuvarlıyorsun ha. Ya Sevil yengem gibi.
3 3. 3 3 yapıyorum ben.
Sen 3, ben hayatta 3 yapamam. Sevil yengem 4-5 yapıyor.
Hı.
Onunla da seviyorum basalı yapmayı.
3'ten fazla yapamam. 3 neyle?
Şimdi beni izliyor mu acaba? Kız neredesin? Gelip de yuvarlasan yengem.
<laughs> O da sarma yapıyor.
Sarmam yok ya, bugün biz de sarma yapmak şeydik. Ay bir ara çok mu yedik sarma, nedik yemek en iyisi.
Aynen. Özleyelim biraz.
Biraz bence de özledik. Çok yedik.
Çok yedik.
Ben zaten siz gittikten sonra 3 yok dolmayla 4 tencere yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra bir Elif yengem gibi ettim. 5 kere yedik siz gittikten sonra. Sonuncu da siz ne yedik?
Hı hı.
Bir hafta oldu. Yok durak acık biraz.
Aynen.
Başka yemekler. Yavan köfte özledim ben, biliyor musun? Eşkilli yavan köfte. Küt de yemek istiyorum.
Ben de köfte istiyorum aynı. Köfte çekiyorum. <laughs> Canım.
Ben de canım köfte çekiyor. Yetişemedik yine geçen gün de aynı çekim. Bunun içine et, soğan kavurup iyice sumak ekşisini sıktık. Onunla da güzel bir şekilde kaynat, iyice özleşti yani suyu bayağı bir koyulaştı. Şimdi biz bunun üzerine sıcak su aktaracağız.
Bunlar sana bir şey diyeyim mi? Kendine bir şey diyeyim.
Bunu içine aktaracağım.
Kendine bir telefon numaranı yine.
Aha.
Paranı biriktir. Bankada hesap numarası oluştur kendine.
Dur bakalım düdüklüye nasıl dökülüyor ona bilmiyorum.
Bak gerçek diyorum yani büyüdüğün zaman sen okula gittiğin zaman çok
Geniş tencerede olsa daha iyiydi.
Sonra dayı ısırır bak.
çok varlık olacaksın.
Dayı banka hesabı açamıyoruz ki
Yüzüne dikkat et.
Yok.
biz. Babam açar.
Yok yok.
Babamın adına.
Açabiliyorsunuz.
Hı?
Yok. Ama ben bu paramı harcayacağım bu sefer.
Aktardık şimdi iyi oldu.
Ama bir dahaki biriktireceğim.
Bir kere karıştırın.
Yok ben bunu biriktireceğim.
Biriktir paranı.
Bir dahakine harcayacağım yani.
10 dakika haşlansa yeter bu.
Sıfır. Dayı.
Tamam.
Ben biriktireceğim.
Bu iyi oldu.
Ya.
Tamam. Kaynamaya biz bunu bırakalım. 10 dakika bu kaynasın.
Bir hesap numarası
Arkadaşlar şimdi taplamalarımız var. Aynı bulgurdan taplama da yaptık. Şimdi bir taraftan da taplamalarımız kızarıyor. Bir taraftan basalla pişiyor. Bunlar da bulguru da aynı kızgın yağın içine attım. Kızarıyor. Böyle ters çevireceğiz. Yağ da kızaracak bu.
İpinizin üzerinden elektrik kapatmayın.
Evet. Bizim yemeklerimiz pişti arkadaşlar. Biraz da tablama kızarttık ortaya. Böyle. Şöyle göstereyim yemeğimizi. Böyle. Şöyle kemikli etlerini. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelindi.
Şimdi beynini
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.